Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu Aralık ayın, Ocak ayın içerisindeki eşimin adına aldığım son paket geldi. Yarın bir İstanbul yolculuğum var. Bu yani Ocak ayı içerisindeki son paket açılışım. Ondan sonra farklı videolarla tekrar karşınızda olacağım. Belki İstanbul'da balık falan yakalarsam eğer Boğaz'da. Boğaz'da değil de belki şeyde orada bir video çekmeye çalışacağım. Mümkün olduğunca tabii ki. Biraz spin veya LRF yapmayı düşünüyorum. Belki çinekop falan alırım. Haliç'in içinde de atabilirim. Orada çünkü çinekop vesaire alma imkanım var. Oralarda eğer yakalama imkanım olursa Balat'a gideceğim çünkü. Evim orada. Eğer öyle bir imkanım olursa onların videolarını da çekip atacağım. Şu son paket açılışımı da yapayım buradaki. Ondan sonra Allah kerim. Hadi bakalım. Yani artık bu şey halini aldı paket açılışları. Video çekmezsem kendimi eksikmiş gibi hissediyorum. O yüzden video çekme isteği duyuyorum. Hem siz de benim gibi merak ettiğiniz için. Evet. Evet. Şimdi o güzel. Bunları bir açalım. <coughs> Paketi bir <coughs> Ay. <coughs> Hala hastayım ya. Bir atlatamadım şu öksürüğü. Her neyse. Neyse, bu öksürük için de kusura bakmayın. Ben videoları pek kesmeyi sevmiyorum. Hızlı bir şekilde. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bunu daha evvel bir paket almıştık. Ben tabii ürünün yanına eklemek açısından alıyorum. Yani 1050 liraya tamamlamaya çalışıyorum siparişimi. Çünkü ne kadar çok sipariş eklersem 1050 liraya limiti doldurmuş oluyorum. Bunların hepsi aynı 2 numara. Daha önce bakmıştık. 2 numara Mepps. Bu gümüş rengi. Bu da şöyle göstereyim. Evet, bu gümüş. Şu altın. Şu da gümüş rengi Mepps. Bunların üzeri yapışkanlı. Dediğim gibi bunlar <coughs> derelerde acayip iş görür. Yani iş görmeyecek diyen adamın alnını karışlarım. Temiz tutarsanız da eğer çok ıslak bırakmazsanız paslanmaz. Yani zannetmiyorum. Belki ileriki zamanlarda pasaklı çalışmazsak eğer balık tutarken gayet güzel, verimli bir av yapacağınızı düşünüyorum. Onlu paket. Bu da ikinci.
Bu da ikinci onlu paketim. Şimdi burada ekstradan ne almışız? Şurada ufak bir kutu var. Bunu bilmiyorum. Bakalım. <coughs> Ay, ha, Rollfish. Evet, bunu daha evvel, daha önceki siparişimde almıştık. Gene Rollfish. Bu 7000'lik modeli. HP 7000 serisi. Metal kafa, metal kol. Bu galiba bize 600 liraya falan geldi anladığım kadarıyla. Ya da 700'e. Şimdi aslında şeyle kıyaslamak istiyorum da benim burada aldığım yerli markalarla, fakat bayisi olduğum için hani kıyaslayıp da hani hem firmaları da kötülemek istemiyorum. Yani aynı fiyata burada da alabiliyorsunuz. Mesela tamam ama kötülemek değil aslında. Burada reklam da yapmış oluruz. Mesela bu Rollfish 7000 <coughs> modeli. Mesela yok. Bu ufak ama mesela şu model var. Bu model şeyin 5000 4000'lik makinesi. Captain marka Magma 4000. Ya tabii şimdi yanında oyuncak gibi kaldı ama bu aynı fiyat ikisi. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Bu ikisi aynı fiyat. Bunun kolu katlanabiliyor. Bu şekilde. Bununki biraz daha böyle baba bir şey. Yani katlanması için şu şeyin gevşetilmesi gerekiyor. Daha pratik ama yani ne yalan söyleyeyim. Şimdi ben avlar yapıyorum. Bu şekilde <coughs> katlanır kollar şu bölümleri plastik olduğu için aşırı derecede hızlı bir şekilde kırılıyor. Yani ağır balığa gelmiyor. Maalesef ben de bundan bahsediyorum. Yoksa bu da çok güzel kaliteli bir makine. Spin için daha çok. Bu belki surf için kullanılabilir ama bu spin için daha çok tercih ediliyor şu makine. Neyse şimdi onları karıştırmayalım. Daha sonra belki kıyaslama videoları çekebilirim. Fiyat kıyaslaması veya şey kıyaslaması yapabilirim. Ama 7000'lik makinede yani ben yurt dışından büyük makine alma taraftarıyım. <coughs> Çünkü küçük makineler zaten kolay burada bulunabiliyor. Evet, burada da çok güzel, ufak. Bunu niye aldım bilmiyorum. İndirimden mi aldım? Bu kaç binlikmiş ya? Binlikmiş ha. Ama binlik gibi de duruyor, 200'lük gibi duruyor. Bu ne ya minnacık.
Deiko <laughs> modeli almışım. Aa, Deiko, evet. Hakikaten minnacık makina. Bu tam bir şeylik diyemeyeceğim. Bu ancak çocuklar için kullanılabilecek bir makine. Binlik bile değil. Yani binlik bir makine gibi değil. Yani 500'lük de değil. Şimdi mesela bende binlik bir makine var. Daha evvel videosunu çekmiştim. Binlik şeyin Shimano'nun yan sanayisi, Stella'nın yan sanayisi. Mesela şimdi onunla kıyaslayacağım. Onu daha evvel atmıştım videolarını. Şuradan bir çıkalım. Evet. Yani şimdi bakın, Allah'ını seversen yani binlik makine kıyaslaması yapmamız gerekirse mesela bu Stella'nın SV1000 modeli. Ben aynı zamanda bunu kullanıyorum, bu makineyi. Yani şöyle bir bakarsak, bir de bu aldığım binlik Deiko'nun binlik makinesi. Allah'ını seversen yani şu karşılaştırmaya bakar mısın? Bu binlik mi yani? 500'lük bile değil. Yani 200'lük falan gibi gözüküyor. Bak Taycan 1000 yazıyor. Bu şurada tam okunuyor mu bilmiyorum. Şurada Taycan 1000 yazıyor. Hatta bu Daiwa'nın gene daha evvel AliExpress'te satılan Codec serileri. Mesela bak bu da binlik. Bu da Codec GX 1000. Bu da çok güzel bir makine. Bu da Daiwa'nın gene replikası. Bu da Shimano'nun replikası. Bak şu ikisi de binlik makine. Yani Allah'ını seversen şu binlik makinalarla bu binlik makine kıyaslanabilir mi? Minnacık ya. Yani bunu benim ufaklık 10 yaşındaki oğlum bile ufak, çok ufak kalır. Ah ama şöyle bir durum var. Çok ufak derelerde belki 1.50'lik kamışlarla 1.60'lık kamışlarla çok güzel iş yapabilir bu. Çok ince misineyle, hayalet misineyle çok güzel işler yapılabilir. Ama çok ufak makine. Yani anca bunu koleksiyonluk olarak belki şeye, neydi onun adı? Vitrine koyabilirsiniz. Ama bu daha fazla bir iş yapmaz, öyle söyleyeyim. Bu ya bana çok indirimden geldi ya da ben bunu gerçekten bu tarz, bu büyüklükte bir makine olarak aldım. Tam hatırlamıyorum şu anda. Ama inanılmaz ufak, minnacık makine. Artık şey fotoğrafı da bunu yaparım. <clears throat> Kapak fotoğrafı. Minnacık makine aldım hesabı. Neyse, yapacak bir şey yok. <coughs> Affedersiniz. Evet, gördüğünüz gibi bazen böyle hüsrana uğrayabiliyoruz. Çok ufak makinelerde gelebiliyor. Evet, kendinize iyi bakın. 10 dakikalık bir video tamamlandı. Yeter.